Cafer Beydilli, Kayseri Kızılay İl Başkanıyım. Bu görevi bir buçuk yıldır devam ettiriyorum.
Ee, başkanım biliyorsunuz ki e, çok büyük bir felaket atlattık. Ee, siz Kızılay olarak depremzedeler için ne tür çalışmalar yapıyorsunuz?
Deprem oluşunda hemen ben zaten ayaktaydım o an. Bir saat sonrasında hemen Valilik Koordinasyon Merkezi'nde toplandık. Bütün sivil toplum kuruluşları ve resmi kurumlar valimizin başkanlığında bir toplantı yaptık. Ve acil olarak, tedbir olarak neler gerektiğini hemen değerlendirdik. Ve bölgeye, bölgeye buradan ilk biliyorsunuz can önemlidir. Oradaki canları kurtarmak için, arama kurtarma faaliyetleri için buradan Kızılay olarak biz dört yüze yakın gönüllümüzü oraya bölgeye intikal ettirdik. Ve o şekilde çalışmalara başladık. Daha sonra tabii ki son günlere kadar canlılar çıktı mesela. Çok ona, ondan mutlu olduk. Hele hele bu felaket asrın felaketi. Bundan duyduğumuz üzüntüyü herkes biliyor. Herkes de aynı şekilde üzülüyor. Bu felakette ben rahmetlik olanlara, vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifa diliyorum. Yaşayanlara da Allah'tan sabır diliyorum.
Ee, teşekkür ederiz. Şimdi başkanım, e, yardımların koordineli bir şekilde depremzedelere ulaşması için neler yapıyorsunuz?
Bununla iki e, tür yol izledik. İlk anda bir iki üç gün içerisinde buradan vatandaşlarımızın heyecanını yenemedik. Herkes kendisi götürüp teslim etmek istediler. Öyle olunca biz onları neler götürdüklerini, hangi araçla gittiklerini onları tespit ettik. Hangi bölgeye gittiklerini, yani belli bir noktaya gitmelerini özellikle tavsiye ettik. Rastgele gidip de orada sıkıntıya neden olmamalarını istedik. Ve bu şekilde e, hedefleri belli olanlara buradan bir yazı verdik. Dedik ki siz Kızılay adına bunu götürüp dağıtabilirsiniz dedik. Ve o şekilde bir rahatlama oldu. Daha sonra da e, Kayseri Sanayi Odası, Ticaret Odası, Ticaret Borsası, ondan sonra e, O S B, e, Merkez O S B, İncesu O S B, e, Mimar Sinan O S B, e, Ticaret Borsası, e, şey Serbest Bölge A Ş, bunların tamamının ortak e, bir kararıyla biz de Kızılay olarak bunlarla birlikte hareket ettik. E, Organize sanayindeki e, fuar alanında aynı yardımları, yani maddi olarak verilen bütün yardımları orada topladık. E, ayrıca nakit olarak yardım yapmak isteyenlere de Kayseri Kızılay'ın şube hesabını verdik ve dedik ki buradaki hesaba bağışlarınızı yatırırsanız biz de burada e, hemen e, buraya zaten e, burayı temsilen, Kayseri temsilen Kayseri Valimiz bölgeye gitmişti. O da orada koordinasyon valisi olduğu için oradaki ihtiyaç olan malzemeleri bize bildirdi. Biz de buradan elimizde olan maddi olarak yapılanlar ayrı, Nakit olarak yapılanları ayrı değerlendirdik ve oradaki ihtiyaçları öncelikle depomuzdan karşılamaya çalıştık. Depomuzdaki olmayan ürünleri de hemen piyasadan, nerede ne varsa hazırda hemen onları toparladık ve yaklaşık olarak iki yüz elli tıra yakın bölgeye ürün gönderdik, malzeme gönderdik. Ee, o şeyler daha sonraki e, aşamada mesela ilk anda ekmek ve su lazımdı.
Evet.
Onu bolca gönderdik. Daha sonra şu anda mesela çadır gönderiyoruz, soba gönderiyoruz, yakacak gönderiyoruz, yine gıda gönderiyoruz. O şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yaşayanlar için e, tabii hayat zor, hava soğuk, kış şartları var. Bu nedenle bir kısmı çadırlarda kalıyor. Şu anda dün İçişleri Bakanımızın açıkladığına göre üç yüz bir bin çadır dağıtıldı ama hala yetersiz. Niye? Orada on üç milyon nüfus yaşıyordu. on e, vilayetti. Bu nedenle yetmiş dokuz e, ilçe e, felakete uğradı. E, bunlara e, öncelikle çadır. Çadırın haricinde daha uzun yaşayabilmeleri için e, konteyner kent lazım. Bunun için vatandaşlarımızdan biz şunu şey yapabiliriz, tavsiye edebiliriz. Yani üç kişi, beş kişi, bir kişi e, birleşerek birer tane konteyner kent edinerek, yaptırarak bölgeye gönderebilirler. En azından bu depremin yaralarının sarılması bir yıl sürecek, hemen bitmeyecek. O nedenle çadırda bir yıl yaşamak zor olur ama konteynerde biraz daha kolay olur. Ama kalıcı konut olursa tabii ki ömür boyu mutlu eder. Ama devletimiz bu konuda çalışma yapıyor. Ee, öncelikle konteyner kent, daha sonra kalıcı konutlar yapmaya çalışıyor. Onun da temelleri atıldı. Yıl sonralar inşallah biter. Ama tabii ki buradaki yaşayan insanlar için e, sağlık e, ihtiyaçları var, e, ısınma ihtiyaçları var, e, konteyner ihtiyaçları var. E, aynı zamanda beslenmek için gıdaya ihtiyaçları var. Eğer vatandaşlarımız bu konuda hassas olurlarsa e, hem maddi hem de manevi olarak e, biz onların desteğini bekliyoruz. E, aynı yardımlar olursa dediğimiz gibi O S B'deki depomuza koyuyoruz veyahut da Kızılay'ın depolarına koyuyoruz. Buradan biriktiğinde bölgelere göre. Mesela bir yere bir tır un göndermektense diyoruz ki bir tıra ihtiyaçları olan işte on tane soba, işte iki ton kömür gibi paylaştırıyoruz. İşte bir miktar gıda, bir miktar su, bir miktar ekmek gibi tırı o şekilde dolduruyoruz. Ve o şekilde gönderiyoruz. Eğer bir tır un gönderirsek veyahut da başka yerde bir tır su gönderirsek o onu karşılamaz. İhtiyacını karşılamaz. Fazla olur. Bu nedenle dengeli dağıtmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda aile ve sosyal politikaların deposu da var burada. Onlarla birlikte ortak çalışıyoruz. Yine bu söylediğimiz sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışıyoruz. İhtiyaçları burada belirliyoruz ve o şekilde gönderiyoruz. Eğer vatandaşlarımızın da bağışı bu şekilde olursa biz bağış konusunda da her zaman kapımız açık, her zaman yol göstermeye hazırız. E, Buluruz, buldururuz, ondan sonra yardımcı oluruz inşallah.
Peki başkanım, Kayseri'ye gelen depremzedeler için neler yapıyorsunuz?
Şu andaki Kayseri'ye gelen depremzedeler Resmi rakamlara göre otuz altı bin. Ama bu yaklaşık olarak bizim tahminimiz elli altmış bin civarında. Çünkü çoğu kayıt yapılmadı. Aceleyle geldi. Onlar yavaş yavaş kayıtlara gelecek. Bunlar için de biz Kızılay olarak giysi yardımı yapıyoruz. Aydınlık evlerde eski P T T'nin olduğu yer, Telekom'un olduğu yeri hemen Melikgazi Belediye'mizle birlikte orayı açtık. Ben buradan başkanımıza teşekkür ediyorum. İkinci, üçüncü günde orayı açtık ve şu anda orada bütün depremzede gelenlere kimliklerinin karşılığında onların kayıtlarını yapıyoruz ve onlara istedikleri açık mağaza ve ücretsiz. Onlara kıyafet yardımı yapıyoruz. Gıda yardımı yapmak için de uğraşacağız ama öncelikle bir insanlar açıkta kalmasınlar. Onlara bir şey yapalım. Daha sonra yine belediyelerimizin ve diğer şubelerimizin, Kızılay şubelerimizin ellerinde olan gıdalar var. Onları mümkün olduğu kadar vermeye çalışıyoruz.
Peki başkanım, buradan vatandaşlara bir çağrıda bulunacak olursanız, e, Kayseri'ye gelen depremzedeler için yardımda bulunmak isteyen vatandaşlar neler yapabilirler?
Onlar bu merkezlerimize mesela bir tane bizim yardım toplama merkezimiz meydanda Okburcu Kızılay İletişim Merkezi var. Orada gençlerimize, orayı gençlerimize verdik. Dedik ki bunların bu hayırsever duygularını orada geliştirelim. Onlara görev verelim. Sağ olsunlar müthiş bir yoğunluk oldu. Yani gençlerimizden o kadar çok talep geldi ki yardım etmek için, gelmek için, çalışmak için ve her günde şu anda fazla izdiham olmasın diye oraya nöbet sistemi getirdik. Dedi ki herkes her gün gelmesin, nöbet sistemi yapalım, o şekilde gelin dedik. Orada yardımları topluyoruz. Yardım yapmak isteyen varsa oraya gelebilir. Ayrıca nakit yardımı yapmak isteyen olursa banka hesabından Kayseri şubesine yatırabilirler. Diğer kurumlarımıza da yatırabilirler. Herkes şu anda bu konuda seferber oldu. Gelenler bizim misafirimizdir. Onların yeme, içme, barınma ihtiyaçlarını biz hep birlikte karşılayacağız. Bu arada tabii ki evi boş olanlar bizi arıyor. Diyor ki benim bir tane boş evim var. iki tane, hatta üç tane, beş tane beş boş evi olan, hatta hatta söyleyeyim yirmi tane benim evim var, dairem var, döşeyim kalsın diyen kişiler çıktı. Onları da yönlendiriyoruz. Açıkta diyoruz kimse kalmasın. Aç kimse kalmasın, giyinmeyen kimse kalmasın diyoruz. Herkese elimizden geldiğince hem Kızılay olarak hem de diğer sivil toplum kuruluşları olarak sağ olsunlar hepsi de yani. Ve özellikle şunu belirteyim yani O S B'deki yapmış olduğumuz o depodan gönderdiğimiz bütün tırlara hiç kimsenin ismini yazmadık. Hiçbir kurumun ismini yazmadık. Sadece Kayseri deprem yardımı yazdık. Bu nedenle bu da yani, yani kimsenin ön plana çıkmasına veyahut da e, bunu şey yapmasına e, müsaade etmedik. E, hiç kimse de bunu istemedi zaten.
E, Başkanım, başvurularda sizlerden en çok ne talep ediliyor?
E, en çok şu anda iç çamaşırı, e, kıyafet, o kıyafeti karşılıyoruz da iç çamaşırını karşılamakta biraz güçlük çekiyoruz. E, evlerdeki kalanlarda biraz gıda talebi oluyor. E, resmi kurumlardaki kalanlar, e, K Y K yurtlarında kalanların bütün e, üç öğün yemekleri oradan karşılanıyor. Resmi misafirhanede kalanların yine e, Gıdalar oradan karşılanıyor. Ama e, evde kalanlar için e, ev eşyası, buz, bir ev her şeyi ister. Buzdolabından tutun her şeyini kadar. Ama biz öncelikle biz diyoruz bir ısınmak için sobalar olsun, kanepeler olsun, yatacak, kalkacak, oturacak. Ondan sonra diğer ihtiyaçları da zaman zaman karşılanır diyoruz. Öncelikle bunlara ağırlık veriyoruz. E, halı, e, kanepe, soba, odun. Öncelikle bunlar. Ondan sonra gıda geliyor. E, diğerlerini biz karşılıyoruz zaten.